Merhaba arkadaşlar, gazeteci arkadaşım Zafer Opsar'la birlikteyiz. Zafer daha önce benim kanalıma direkt buraya gelmişti. Burada bir söyleşi yapmıştık ama şu anda Zoom aracılığıyla <laughs> karşılıklı gündemi değerlendirmeye çalışacağız. Gündem epey yoğun. Asgari ücret belirlendi. Bununla ilgili tepkiler var. Aynı zamanda AİHM'in Demirtaş'la ilgili bir karar var. Onu konuşmak istiyorum seninle Zafer. Ayrıca Can Dündar olayı ve Kavala ile ilgili bir karar açıkladı Anayasa Mahkemesi ve ikimizin ortak noktası Olay Medya, Olay Televizyonu, olmayan artık olmayan Olay Televizyonu, gidip gelen, açılıp kapanan ya da karartılan Olay Televizyonu ile ilgili konuşmak istiyorum.
Evet.
Önce nasılsın, iyi misin? Bir halini hatırını sorayım. Sen de bir küçük bir badire atlattın.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Geçmiş olsun şimdiden.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Koronavirüsü atlattık, evde geçirdik. Çok ağır olmamakla birlikte evdeydik. İyiydi yani. Rahat geçirdik. Teşekkür ediyorum davetin için. Böyle bir konuşma fırsatını yakaladık birlikte. Zaten sürekli konuşuyoruz. <laughs> Burada.
Evet. <laughs> Rica ederim. Şimdi asgari ücret elbette ki yetmiyor.
Evet.
Fakat benim anlayamadığım bir takım durumlar var. CHP'li belediyelerin biliyorsun 3300 lirayla 3100 lira arasında işçilerine bir taban belirledi, bir asgari ücret belirledi.
Evet, evet.
Demek ki verilebiliyormuş Zafer.
Tabii ki.
Yani CHP'li belediyeler bunu yapabiliyorsa koskoca hükümet neden yapamıyor? Ne dersin? Bununla ilgili fikrini merak ediyorum.
Yani şöyle işte her yıl olduğu gibi bu yıl asgari ücret yine işveren ve hükümet tarafının ağırlığı ile belirlendi. Onlar belirliyorlar. O asgari ücret tespit komisyonundaki işçi kesiminin temsili zaten yeterli düzeyde değil. Bu bağlamda işveren ve hükümet kesimi belirledi. Her yıl olduğu gibi yine asgari ücret düşük kaldı. Yani sefalet ücreti, başka bir şey değil bu. Ülkenin ekonomik koşulları belli, gidişatımız belli, enflasyon yüksek ama buna rağmen kamudaki o israfı görüyoruz. Verilen o 5 müteahhite, 5 holdinge verilen ihaleleri biliyoruz. Onların vergilerinden nasıl indirimler yapıldığını, mecliste bir kalemde silindiğini biliyoruz. Bütün bunlar olurken işçiye verilecek olan 3500 liralık bir asgari ücret çok görülüyor. Yazık.
İstese verebilir mi hükümet, iktidar?
Bence istese verebilir tabii ki ama muhtemelen buralardan kesilen, işçiye verilmeyen şeyler, rakamlar başka yerlere gidiyor. Ben başka bir açıklamasını bulamıyorum. Yani şimdi şöyle düşünelim.
Peki yani aslında ayaklarına kurşun sıkmıyorlar mı böyle, biliyorsun seçim yaklaştı.
Tabii ki yani bu, evet yani bunun seçimlerde de bir karşılığı olacaktır mutlaka.
Yani
Bu insanlar da çoluğunu çocuğunu geçindiren, koronavirüs koşullarında yaşam mücadelesi veren insanlar da bunu sandıkta değerlendirecektir diye düşünüyorum ki değerlendirir. Yani şimdi bu hazine garantili şeyler, projeler, hazineden ödenen paraların haddi hesabı yok. Yani biz bilmiyoruz bu rakamların boyutlarını ama yani Osman Gazi Köprüsü'nden geçilmeyen yollardan, uçuş yapılmayan havalanlarından, buralardan hazine garantisi ile ödenen paraların haddi hesabı yok. Yani buralarda bir düzenleme yapılsa çalışana verilecek olan asgari ücret biraz daha yüksek tutulamaz mı? Tutulabilir. Demek ki iktidar bunu tercih etmiyor.
Peki şimdi şöyle bir durum var Zafer. Yani dedin ki bunları istese verebilir.
Planlamayla, iyi bir hesap kitapla bu rahatlıkla verilebilir.
Neyse tamam. Asgari ücret bir de hemen arkasından emeklilerle ilgili emeklilere yapılacak zam açıklanacak. Muhtemelen hemen bunlar yapıldıktan sonra iğneden ipliğe her şeye zam gelecek.
Evet.
Yapılan zam, bu yapılan fiyat ayarlaması da muhtemelen tepetaklak olacak her şey.
Gelecek.
Şimdi Demirtaş serbest bırakılabilir mi? Bırakılır mı? Hükümetin, iktidarın bu konuyla ilgili, daha doğrusu iktidar, hükümet falan da yok ortada. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şeyi ne olabilir? Vicdana gelir mi?
Yani
Bırakır mı Demirtaş'ı? Demirtaş serbest bırakılır mı?
vicdana gelip gelmeyeceği konusunu bilemeyiz tabii ki. Ama Demirtaş'a karşı özel olarak bir tepki duyduğu, bunu zaten konuşmalarında defalarca ifade etti. Ben şöyle düşünüyorum, yani iç dinamikler değil dış dinamiklere bağlı olarak Selahattin Demirtaş'ı serbest bırakacaklarını, yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği hak ihlali kararı doğrultusunda önümüzdeki günlerde, aylarda diyeyim, yani yeni yılda serbest kalacağını, serbest bırakılacağını düşünüyorum. Şu anda biraz iç politikaya yönelik bir takım sözler sarf ediyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ardından işte Bahçeli, MHP Genel Başkanı ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da bu bağlamda konuşmalar yaptılar ama bunların Türkiye'nin altına imza attığı Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırı söylemler bunlar. Yani şimdi 1949 yılında Avrupa Konseyi kurulurken aynı yıl Türkiye'de bu kurucular arasında yer alıyor ve daha sonra Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne, bu sözleşmenin hükümlerine uyacağını, uygulayacağını taahhüt ediyor. Şimdi ayrıca bunu biz kendi anayasamıza, anayasanın 90. maddesinde kendilerinin yaptığı değişiklik, AKP iktidarının yaptığı bir değişiklik bu. 2005 ya da 6 tam bilmiyorum yılını. Yani iç hukukta eğer çözülemeyen bir konu varsa, iç hukukla çelişen bir durum varsa, böyle bir durumda altına imza atılmış uluslararası sözleşmelerin dikkate alınması gerektiği belirtiliyor o anayasa maddesinde. Şimdi tüm bunlara rağmen başka bir yolu yok. Yani Selahattin Demirtaş'ı bu kararlar doğrultusunda bırakmak durumundalar ki ben önümüzdeki süreçte bunun gerçekleşeceğini düşünüyorum. Aksi takdirde
AİHM kararları ne kadar yaptırımı var mı? Mesela hiç uymasa Türkiye ne olur?
yani şöyle,
Bizim başımıza ne gelir? Türkiye'nin başına ne gelir?
yani detaylarını çok bilmiyorum ama şöyle, Avrupa Konseyi'nden çıkarılma gündeme gelebilir. Bunu zaten uzmanlar da söylüyor. Buna bağlı olarak Türkiye Batı blokunda yer alan bir ülke. Yani özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra biz Batı blokunda yer aldık ve bu bağlamda zaten Cumhuriyet'in kuruluşu da Atatürk de bize muasır medeniyetler seviyesini hedef gösterirken Batı'nın ürettiği demokrasi, insan hakları konularında işte medeni kanun, ticarete ilişkin kanunlar, Türk Ceza Kanunu vesaire, bütün bunlar biz Batı'dan aldık bunları. Bu bağlamda bizim yönümüz Batı'nın değerleriyle ilgili, yani insani, hukuki değerleriyle ilgili. Oralardan
Peki hükümetin çok mu umurunda bunlar?
dışlanma olabilir.
Umurunda olması gerekecek.
Bunlar çok mu?
Umurunda, yani umurunda olmaz gibi davranıyor ama eğer umurunda olmazsa bizim Batı ile ilişkilerimiz kopabilir, zedelenebilir. Birçok uluslararası finans kuruluşlarıyla olan ilişkileri var Türkiye'nin. Bunlar kopabilir. Bunların kopması Türkiye ekonomisini hep olumsuz etki edecek. Yani bu bağlamda sıkıntılar yaşanabilir önümüzdeki süreçte.
Yani Can Dündar, çünkü biraz bunlar hep sanki birbirine paralel. Can Dündar, Kavala, Demirtaş.
Tabii hepsi birbirine benzeyen davalar, birbirine benzeyen davalar.
Bu
Yani zaten Can Dündar hapisteydi. Can Dündar'ın hapisten çıktığı hak ihlali davasına bizim Anayasa Mahkemesi bakmıştı. Anayasa Mahkemesi'nin hak ihlali kararından sonra Can Dündar serbest bırakıldı. Sonra da yurt dışına gitti biliyorsun.
Can Dündar tabii muhtemelen bir hükümet değişikliği, bir iktidar değişikliği olmadan ne Can Dündar, bana tabii bu benim görüşüm, ne Kavala ne de Demirtaş'a çok da rahat yok gibi görünüyor.
Yani yok gibi ama şöyle bir iktidar değişikliği olmadan ben özellikle Selahattin Demirtaş'ın önümüzdeki süreçte bırakılacağını düşünüyorum.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Şimdi Selahattin Demirtaş bırakılsa iktidar için, Erdoğan için bir dert, bırakılmasa bir dert. Bırakılırsa kahraman olacak bir anlamda. Özellikle Kürt kesiminde el üstünde tutulacak ki Demirtaş'ın bu duruma gelmesi hem Erdoğan'ın işine gelmeyecek hem de İmralı'nın işine gelmeyecek. Biliyorsun bu konuyu seninle daha önce defalarca konuşmuştuk.
Evet.
Ben de yazmıştım.
Tabii.
Bırakılmasa yine bir dert. Yani yukarı tükürse bıyık, aşağı tükürse sakal durumu Erdoğan için, hükümet için özellikle.
Doğru söylüyorsun. Evet, onun için zor bir karar böyle bir ama iktidarın sürdürülebilmesi açısından da Erdoğan'ın da işi zorlaşıyor. Yani MHP ile ya Devlet Bahçeli ile yürütülen ittifakta sanıyorum yani kamuoyuna yansıyan şeylere göre bir takım çatırdamalar ve sıkıntılar var. Bu sıkıntıların bir dışa vurumu aslında HDP üzerinden birbirlerine mesaj gönderiyorlar. Birbirleriyle bu çatışmanın şeyini HDP üzerinden biz görebiliyoruz. Yani mesela Bahçeli'nin HDP kapatılmalıdır çıkışından sonra Erdoğan bu konuda herhangi bir şey söylemedi. Normalde söyleyebilirdi değil mi? Ama kime söyletti?
Numan Kurtulmuş bir şeyler söyledi.
Kim söyledi?
Numan Kurtulmuş.
Numan Kurtulmuş söyledi. Numan Kurtulmuş Genel Başkan Vekili, yani AK Parti'nin Genel Başkan Vekili. Sonuçta onun söylediği aynı zamanda partinin ve Erdoğan'ın da düşüncesini yansıtıyor diye düşünüyorum. Öyledir, öyle olması gerekiyor yani. Çünkü başkaca bir ses çıkmadı. Yani Numan Kurtulmuş'un açıklamasından sonra Erdoğan Bülent Arınç'ta olduğu gibi bir tavır sergilemedi mesela. Bülent Arınç da daha farklı bir tavır sergiledi. Bülent Arınç da Selahattin Demirtaş'la Kavala ile ilgili konuştu. Ama Erdoğan ona çok sert çıktı ve onu harcadı kolaylıkla. Ama Numan Kurtulmuş için böyle bir şey olmadı. Numan Kurtulmuş'a yönelik herhangi bir tepki açıklaması yapmadı Erdoğan. Bu da onun bu açıklamasının Erdoğan'ın haberiyle yapıldığını ortaya koyuyor. Bence yani Türkiye Batı ile olan ilişkileri koparamaz. O yüzden tabii Can Dündar'la ilgili ya da Osman Kavala'yla ilgili nasıl bir gelişim olur bilmiyorum ama Selahattin Demirtaş'la ilgili olarak kararın ben önümüzdeki günlerde olumlu olacağını onun açısından düşünüyorum.
Bahçeli ile Erdoğan arasındaki bu flört daha ne kadar devam eder? Ne düşünüyorsun?
Yani ne kadar devam eder? Ben bunu biraz da Türkiye'nin dış ilişkileriyle ilgili olabileceğini düşünüyorum. Yani dış dinamiklerle ilgili bir takım gelişmeler, Türkiye'nin batıyla olan ilişkileri ya da doğuyla olan ilişkileri diyelim. Hani Avrasya diyoruz ya biz buna, Avrasyacılar deniliyor. Bunlarla olan ilişkilerinin seyrine göre Bahçeli ile olan flörtü, ittifakı devam eder ya da etmez diye düşünüyorum. Yani bunu şey de belirleyecektir muhtemelen. Joe Biden'ın başkanlık koltuğuna oturmasından sonra Ocak ayının 20'sinde bu Türkiye ile olan ilişkiler Joe Biden'ın göreve başlamasından sonra yeni bir seyir, yeni bir hal alacak. Öyle düşünüyorum.
Ve Kavala ile ilgili biliyorsun bugün bir açıklama yaptı Anayasa Mahkemesi.
Anayasa Mahkemesi, evet, Genel Kurulu
Evet, ilginç, bana çok saçma, ilginç, komik ve enteresan bir açıklama gibi geldi. Özgürlüğünü engelleyen herhangi bir durum olmadığını dair, değil mi? Öyle bir şeydi zannedersem, tam açıklaması.
yani hak ihlali olmadığına kararı verildi.
Hak ihlali yok. Nasıl oluyor adam içeride, nasıl bir hak ihlali olmuyor, ne dersin? <laughs>
Yani ben bunun tabii ki oradaki hakimlerin neye göre karar verdiğini tabii ki şu an bilecek durumda değilim ama 8'e 7 biliyorsun. Üyelerden bir tanesi geçen haftaki genel kurula gelmemiş. Bunu da Cumhuriyet Gazetesi yargı muhabiri var, Ali Can Uludağ, o yazmış, Twitter'da gördüm. Bu üye, şu an ismini hatırlamıyorum. Aslında normalde hak ihlali yönünde karar verebileceğini söylüyor yani ima ediyor. Ama hak ihlali olmadığı yönünde oy kullanınca durum 8'e 7 Osman Kavala'nın aleyhine çıkmış. Bu kişi, bu hakim önümüzdeki ayda emekli oluyormuş. Emekli olmadan önce verdiği son karar yani. Dolayısıyla yani bunun Anayasa Mahkemesi'ndeki kararların da artık yerel mahkemelerde çok farklı olmadığını görüyoruz. Yani yerel mahkemeler Anayasa Mahkemesi'ni dinlemiyor. Anayasa Mahkemesi'nin kararını uygulamıyorlar. Yani bu anayasaya aykırı bir durum.
Ve Olay Televizyonu.
Evet, Olay Televizyonuna gelelim bakalım. <laughs>
<laughs> Şimdi aslında bununla ilgili söylenecek çok şey var. Özellikle bizim için. Biz çok emek harcadık. Özellikle ben Olay Televizyonu'nun başlangıcında, kuruluşunda yer aldım.
Ben başından beri oradaydım.
Yok, ben televizyondan söz ediyorum.
1987 kuruluşunda. Evet.
Televizyonun kuruluşunda.
Evet. Olay Medya diye düşündüm ben.
Ben 89'da gazeteciliğe başladım. Başladığımda sen oradaydın zannedersem.
Evet.
Orada tanışmıştık seninle de.
Evet.
Televizyonun kuruluşu ki Olay Televizyonu söz konusu olan. Şimdi İstanbul'da koparılan bir fırtına var. Bursa'da Olay Televizyonu kapanınca İstanbul'da ne İstanbul'da ne de Türkiye'nin genelinden kimseden bu kadar yüksek sesler çıkmadı. Bu kadar tepki gelmedi. Bu tepkiyi neye bağlıyorsun Zafer?
Ya bu tepkiyi tabii şeye bağlıyorum biraz da. Hani biz hep Babıali basınıyla Bursa basını, hani İstanbul'a kar yağmayınca Anadolu'ya <laughs> kar yağmazmış diye bir İstanbul basınını anlatan bir şey vardır ya, ifade vardır.
<laughs> Evet.
Biraz buna benziyor. Bir de şimdi tabii Olay televizyonu yerel olmakla birlikte, yani Bursa'da, merkezi Bursa'da olmakla birlikte genel yayın yapıyordu ama çok fazla şeyi yoktu.
Ama şimdi yeniden merkezini İstanbul'a taşıyıp ve medyanın boğulduğu, %95'inin iktidar kontrolünde olduğu bir ortamda Olay Televizyonu'nun bir alternatif bir yayın organı olarak sunulması ve İstanbul'da yayınına tekrar başlaması, işte başına Nuri Çolakoğlu'nun getirilmesi ve bu CNN Türk ya da diğer televizyonlarda çalışan önemli isimlerin, gazetecilik yapan isimlerin öyle söyleyelim, olayda toplanmış olması ve olayda buluşarak yeni bir yayın başlatıyor olmaları tabii ki bir ilgi odağı oluşturdu Olay Televizyonuna. İlgi odağı oluşturunca yani Türkiye'de yeni bir şeyler oluyor galiba. Yani Olay Televizyonu'nun yayına geçmesi, Cavit Çağlar'ın yeniden sahne alıyor olması televizyonla birlikte insanlarda bir heyecan yarattı aslında. Yeni bir mecra, yeni bir muhalif televizyon şeyi oluştu, beklentisi oluştu. Buna bağlı olarak kapanması da tabii ki doğaldır. Daha fazla ilgi gördü, daha fazla konuşuldu.
Cavit Çağlar'ı sen de benim kadar en azından tanıyorsun. Açıklamalardaki bu çelişkiyi neye bağlıyorsun? Neden bu kadar çelişki içerisinde Cavit Çağlar? İkili mi oynuyor?
Yani şöyle, ben iktidardan çekindiğini düşünüyorum. Yani orada
Ya iyi de nasıl çekinir? Ben şunu anlamıyorum. Geçen Bilal Kayaaltı ile de konuştuk bu konuyu. Cavit Çağlar medya patronu olduğu dönemde, ki Türkiye'nin en güçlü medyalarından biriydi o dönem. Yerel medyalarından biriydi Olay Medya. Ki kendisi Devlet Bakanlığı yaptığı dönemde hemen hemen gazetecilerin, kendi çalıştırdığı gazetecilerin çoğu solcuydu. Aralarında Kürtler de vardı. Hiçbir zaman onlara ne doğrudan bir müdahalede bulundu. Belki sen benden daha iyi biliyorsun. Ben o dönem spor servisindeydim.
evet, ya direkt kendisiyle ve şirketleriyle ilgili bir şey değilse müdahalesi olmamıştır benim çalıştığım süre zarfında.
<coughs> Ama bugün tabii ben de öyle biliyorum en azından. Ama bugün Cavit Çağlar'ın bu kadar çekinmesi, bu kadar ben çok büyük bir baskı içerisinde olduğunu düşünüyorum, açıklayamadığı. O yüzden çalıştırdığı insanlara başka bir açıklama yapıyor. Çıkıp gazetecilere işte neydi, Nagihan Alçı'ya gidip başka bir açıklama yapıyor. Hükümetin hoşuna gideceği açıklamalar yapıyor vesaire vesaire. Ama ben Cavit Çağlar'a yakıştıramıyorum açıkçası. Yani bakanlık yapmış bir insansın sen arkadaş.
Evet, evet.
Bugün bir siyasetçinin, bir iş adamının elde edebileceği, ulaşabileceği her türlü mevkiye ulaşmış. Hem maddi anlamda ya tartışılabilir.
Evet.
Şöyle oldu, böyle oldu. İşte kelepçelenmişti biliyorsun vakti zamanında. İşte bankanın için boşaltılması.
Evet, evet, evet. Interbank olay.
Her şeyi yaşamış bir insan. Bugün çıkıp açıkçası ben masaya yumruğu vurmasını beklerdim onun. Kardeşim ben bu insanların yanındayım demesi lazım ama ben de çok büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Belki sana yaratmamış olabilir, belki de X birilerine yaratmamış olabilir ama Cavit Çağlar...
Ya şaşırmadım diyeyim ben. Hayal kırıklığı demedim, şaşırmadım gelişmelere.
Ben şaşırmaktan ziyade ben onu beklerdim. Çünkü artık her şeyi elde etmiş bir insan Cavit Çağlar.
Anladım. Evet, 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 evet. Anladım, anladım.
Bakanlık yaptı, Başbakan yardımcılığı yaptı ya Süleyman Demirel <laughs> yurt dışından çıktığında. Böyle bir insanın bugün tabii bugün bu durumda olması çok trajik, çok acı bence.
O ona vekalet vermişti, evet.
O anlamda ben hayal kırıklığı yaşıyorum. Yani çıkıp demesi lazım kardeşim artık şurada yaşayacağım kaç yıl, 5 yıl, 10 yıl, 100 yıl mı yaşayacaksınız arkadaş? Aynı şey Erdoğan için de geçerli. Şurada 5 yıllık, 10 yıllık ömürleri kalmış insanların ülkenin kaderiyle oynuyorlar.
Tabii.
Ben buna anlam veremiyorum. Çok üzücü, çok trajik.
Ben de veremiyorum tabii ki. Yani ne olurdu? Hani Cavit Çağlar dediğin gibi baskı altında ya da açıklayamadığı bir şeyler var mı bilmiyorum ama kendi yorumum şu. Yani Türkiye şu an AKP iktidarının yönettiği şekliyle daha fazla gidemez. Bu sürdürülebilir bir şey değil. Yani anayasanın rafa kaldırıldığı neredeyse, yasaların uygulanmadığı, yani sonuçta meclisin yani neredeyse devre dışı. Yani meclis şu anda tamamen komple devre dışı.
Neredeyse değil, komple devre dışı yani.
Yani orada saraydan gelen, AKP kanalıyla gelen yasa tasarılarının mecliste geçtiği işte bir noter gibi bir işlev görüyor şu anda. Yani böyle bir ortamda hani bu sürdürülebilir değil. Bunu demek istiyorum. Cavit Çağlar belki hani bu sürdürülebilir olmadığı görülen durumla ilgili olarak şöyle bir değerlendirme yapmış olabilir. Yani önümüzdeki süreçte AKP iktidardan gidecek. Ben bu süreçte kendime bir olay televizyonu yoluyla bir demokratik tavır ortaya koyarak işte bir muhalif kanal olmasını istemiş olabilir ama hiç beklediği gibi bir takım şeyler gelişmemiştir. O gelişmeler onun istediği gibi olmamıştır ve baskı gördüğünü ve HDP'nin grup toplantısının yayınlanmış olmasının yarattığı bir anladığım kadarıyla kamuoyuna yansıyan, sunulan diyelim biz bunu.
Ya o da saçma değil mi? Çok saçma bir mazeret değil mi?
Saçma tabii ki. Yani elbette saçma.
HDP mecliste olan bir parti. Yani o da TRT yayınlıyor keza değil mi yani?
Tabii ki
Öyle saçmalık olabilir mi?
TRT Meclis TV yayınlıyor zaten bunu.
Zaten yayınlıyor.
Partilerin grup toplantıları Meclis TV'de kayıt altında ve oradan yayınlanıyor. İsteyen oradan alıp yayınlayabilir. Bunda bir şey yok. Kaldı ki yani HDP evet yasal bir parti. HDP'nin mecliste TBMM başkan vekili var. O yönetiyor zaman zaman meclis oturumlarını.
Değil mi yani? Evet.
Yani şimdi bütün bunlar olurken yani HDP'nin grup toplantısını yayınlamak HDP yanlısı olmak mıdır yani? Bütün partilerden bir şekilde veriliyor grup toplantıları. Yani AKP'nin grup toplantısı Erdoğan konuşmaya başladığı zaman 32 tekmil bütün televizyonlar canlı yayına geçiyor. Yani o zaman bir şey olmuyor da HDP'nin grup toplantısı yayınlanınca mı sorun oluyor yani? HDP'li mi olmuş oluyor yani televizyon? Yani normal, ben şunu görüyorum. Olay televizyonunda normal bir gazetecilik yapılmaya çalışıldı. Normal bir gazetecilik.
Yani o diğer muhalif gazetelerin şeyi bile değildi.
Gazeteci
Yani diğerleri daha sert.
tabii daha sert. Yani şimdi tabii.
Tele1, ondan sonra Halk TV, Fox TV falan daha sert. Onlar kadar bile değildi.
Evet.
Ona bile tahammül edemediler.
Onlar kadar bile değil. Evet yani Halk TV'de öyle değil. Dediğin gibi Tele1 öyle değil. Şimdi normal bir gazetecilik yapılırken rahatsızlık duyuldu. HDP'nin işte grup toplantısı yayınlanmış da bilmem ne falan. Yani bunlar bence şey değil yani gerekçe değil.
Mazeret değil.
Muhtemelen Baskı var. Onun sonucunda televizyon 26 günlük yayından sonra.
İşte sorulacak soru bu. Sorulacak soru aslında şu. Yani Cavit Çağlar Devlet Bakanlığı yapmış, Başbakan Yardımcılığı hasbelkader yapmış bir insan bugün bu duruma düşüyorsa çok utanç verici bir durum. Ben o anlamda hayal kırıklığı yaşıyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Yani utanç durucu.
Bence de yani.
Ya ihtiyacı yok ki Cavit Çağlar'ın. Bugün neye ihtiyacı var?
Bence de. Evet, evet, evet.
Her şeye ulaşmış, her türlü mevkiye ulaşmış.
Yani
Yazık günah. Çok ayıp, çok ayıp.
kesinlikle. Ha şöyle bir şey yapsaydı mesela Türkiye tarihinde bir şey olurdu.
Tarihe geçerdi.
Ha yani basın tarihi açısından da baktığımız zaman yani ben bu yayını ne olursa olsun sürdüreceğim. Gelsinler kapatsınlar o zaman. Kapatmak istiyorlarsa. RTÜK mü kapatacak? Neyi gerekçe göstererek kapatacaksa. Ama Cavit Çağlar bir tavır koysaydı ortaya. Yani buradaki arkadaşlar gazetecilik yapıyor ki kendisi zaten Twitter'dan daha önce onların editoryal bağımsızlığının garantisi benim diye mesaj attı.
Yok, bir de bunu kendi televizyonu oldu, Bursa'da olduğunda da yapıyordu zaten.
Yapıyordu tabii yani şimdi o yaptığı açıklamayı Twitter üzerinden yaptığı bu arkadaşlar gazetecilik yapacaktır.
Yapıyordu yani.
Gazetecilik yapan bu arkadaşların editoryal bağımsızlığının garantisi benim demişti. Bu tavrını sürdürebilmiş olsaydı, sürdürseydi bırak iktidar hangi yolla kapatacaksa kapatsın, kapattırsın RTÜK ya da başka bir şekilde. Ne olurdu o zaman burada Cavit Çağlar şey yapardı dediğin gibi hani tarihe geçerdi bu tavrıyla.
Tarihe geçerdi, tarihe.
Yani demokrasiye hizmet etmiş olurdu. Türkiye'deki basın özgürlüğüne hizmet etmiş olurdu. En azından yani. Hani her şeye rağmen.
Biliyorsun daha önce Bursa Port'ta yazmıştım ben. Bursa'daki olay medyayı kapatmadan önce keşke çalışanlarına verseydi, bıraksaydı diye bir şey yazmıştım.
Tabii o da bir şey olabilir.
Anımsıyorsun.
Doğru söylüyorsun.
Yani o zaman da yine tarihe geçerdi. Ama tarihe geçmek yerine ne yazık ki böyle bir şey bulamıyorum.
Tabii. Tabii ben deseydi evet Bursa'da da evet Olay Televizyonu kapanırken bunu senin o yazdığın şekliyle çalışanlara bıraksaydı, devretseydi belki dediğin gibi tarihe geçerdi bu şekilde.
Tanımlama bulamıyorum. Yine işte bu şeyde de tarihe geçme fırsatını kaçırdı.
Kaçırdı.
Tarih Cavit Çağlar'ı bu dönemde çok kötü anacak ya. Genel anlamda tabii, yani genel anlamda da öyle bir negatif, olumsuz izlenimleri vardı.
Kötü anacaktı. Tabii yani onu tabii yani
Bence bunu son açıklama, bu yaptığı davranışı ikili oynama, öyle diyorum ben. İkili davranmasıyla
farklı farklı konuştu. İşte çelişkili açıklamalar.
tarihe.
Oraya farklı, buraya farklı. Evet, doğru söylüyorsun yani.
Ben şuna inanıyorum. Her insan, Zafer, defalarca hem yazdım hem de kendi kanalımda dile getirdim. Her insan yaşadığı çağın tanığıdır. Bizler hepimiz tanıklık ediyoruz.
Tanığıdır.
Her şeye, koronavirüsüne, Covid-19'una, yaşadığımız hastalıklara, Amerika'da olanlara, Afrika'da olanlara, her şeye tanıklık ediyoruz.
Tanık.
İşte bu Cavit Çağlar'ın bu yaptıklarına hepimiz tanığız.
Tabii, tanığıyız.
Not düşüyoruz işte biz buradan seslenerek, dile getirerek, diğer muhalif arkadaşlar dile getirerek ya da yandaş arkadaşlar Yaptıkları davranışlarıyla her şeye, tarihe çentik düşüyorlar.
Tabii.
Yarın öbür gün, yarın öbür gün dediğim 100 yıl sonra geriye dönüp baktıklarında, bugünü değerlendirdiklerinde insanlar bunları konuşacaklar.
Tabii.
Ya Cavit Çağlar diye biri varmış, böyle böyle yapmış, iş adamıymış, siyasetçiymiş, şöyle şöyle yapmış. Erdoğan diye bir siyasetçi varmış 100 yıl önceden, böyle böyle yapmış, halkına böyle böyle çektirmiş.
Tabii Türkiye'yi böyle yönetmiş 18 yıl ya da 20 yıl her neyse işte.
Tabii bu kadar kötü yönetmiş. Bunlar ileride anılacak. Belki de biz yanılırız, belki de iyi anılacak. <laughs> Bilemeyiz tarihi ama veriler, izlenimler hiç hoş değil.
Evet, evet, evet.
Muhtemelen bu insanlar hepsi kötü anılacaklar.
Hiç hoş değil.
Tarih kötü yazacak. Ölecek, ölüp gidecekler dediğim gibi. Bu insanların şurada 5 yıl, 10 yıl ömürleri kaldı. Hiçbiri 100-150 yıl daha yaşamayacak. 5 yıl, 10 yıl sonra hiçbiri öbür tarafa, varsa bir öbür taraf, hiçbir şey götüremeyecekler. Sadece iyi ya da kötü yaptıkları anılacak.
Tabii. Evet, aynen öyle işte Yahya Kemal Beyatlı'nın dediği gibi hani baki kalan şu gök kubbede hoş bir sedaymış. Önemli olan hoş bir seda bırakabiliyor muyuz?
Evet, evet, bırakamıyor muyuz?
Bırakamıyor muyuz? Yani arkamızdan bizim ne söyleyecekler biz gittikten sonra, biz öldükten sonra?
Evet.
Bu çok önemli.
Evet, budur. Teşekkür ediyorum Zafer.
Ben teşekkür ediyorum Suat.
Gündemi değerlendirdik. Tekrar arada bir yine böyle yapalım.
Evet. Olur, olur. Yapalım zaman zaman değerlendirelim.
Bu kanalı ben içimi dökmek için açtım. Bunu daha önce söyledim kanalımda.
Biliyorum, biliyorum.
Burada hepimiz içimizi döküyoruz. Gerçi telefonda özel olarak görüştüğümüzde anlatıyoruz bir şeyler ama karşımızda birilerinin bu söylediklerimizi duyabilme ihtimalini düşünerek
Tabii, tabii. Olsun. Tabii. Kamuoyuyla paylaşmak lazım.
bizimle aynı fikirde olmayabilir insanlar.
Mutlaka.
Bizim gibi düşünmüyor olabilir insanlar ama eğer birbirimize saygı gösterebiliyorsak düşüncelerimize, fikirlerimize, önemli olan bu diye düşünüyorum.
Evet, evet. Ben
Teşekkür ediyorum düşüncelerini paylaştığın için.
son olarak bir iki ekleme yapayım istersen. Ben sizin yaptığınız işin, Sen Ne Dersin kanalının, YouTube kanalının Bursa'da ve tabii ki Türkiye genelinde de her yerde izleniyor. Dünyanın her bir yerinden izlenebilen bir kanal internet ortamında. Çok önemli şeyler yaptığınızı düşünüyorum. Yapıyorsunuz. Düşünüyorum değil, yapıyorsunuz. Çünkü gazetecilik soru sorma mesleğidir. Sorgulama mesleğidir. Yani bir şeyin arkasını, arka planını merak etme mesleğidir. Ve siz sokakta gündeme ilişkin sorduğunuz sorularla gerçekten iyi bir şey yapıyorsunuz. Çok önemli bir kamu hizmeti yapıyorsunuz. Ve bu anlamda da sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Aslında insanların biraz gazını da alıyoruz. İnsanlar içini döküyor, boşalıyor insanlar.
Evet, tabii, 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 tabii.
Bu anlamda da önemli bir görev üstlendiğimizi düşünüyorum ama biliyorsun belki Antalya'da iki YouTube kanalı işleten, yöneten arkadaşlarımız vardı. Onlarla ilgili davalar açıklandı ve ceza aldılar onlar. Arif Kocabıyık, İlave TV ve Kendine Muhabir.
Evet, evet. Maalesef böyle.
Onlara da artık geçmiş olsun diyeyim, ne diyeyim bilemiyorum.
Evet, tabii ki yani bugün ortamında.
Sesini yükselen, biraz popüler olan, biraz dikkat çeken insanların sesleri maalesef kısılmaya çalışıyor. Hepsine geçmiş olsun diyorum buradan.
Evet, evet, evet.
Teşekkür ediyorum Zafer. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kal.